Arkadaşlar merhaba. Bugün sonunda sözümüzü yerine getirdik ve F C yirmi beş oynamaya başladık. Bir arkadaştan emanet aldık. Kendimizde yoktu. O da sağ olsun bugün oynamayacakmış. Bize açtırdı hesabını, onun şifresiyle girdik. Bugün alışılmışın dışında bir maç yapıyoruz. Fenerbahçe Galatasaray olarak. Çoğu kişinin yapmadığı bir düzen bu. Mahir kardeşim Galatasaray. Kendi zaten Galatasaraylı. Ben de geriye kalan ne kalıyor? Fenerbahçe. İki takım olduğu için. Ben de Fenerbahçeliyim.
Dur.
Benim ayarlarım şu an bozuk.
Dur seni özel ağ yapalım.
Benim ayarlar bayağı bozuk kanka.
Dur. Durdurayım özel ağ.
Bir dur dur kanka bir dakika.
Ayar.
Buraları atıyoruz demeyeceğim çünkü biliyorsunuz geçen videoda da bahsettiğim gibi kurgucu konusunda zayıfız.
Hayır. Bir bekle. Taraf seç.
Kurguda yokuz yani o konularda. <laughs> Şimdi benim evet. Ben eski PES'çi olduğum için şutum benim karedir.
Klasik yap.
Ee, hızlı koşmam R bir'dir. Kayarak müdahalem yuvarlaktır. Ee, müdahalem X'tir. Benim belli başlı kalıplarım var bu şekilde. Onun için özel A şekline devam ediyorum. Şöyle golü de atayım ben. Anasını yapamadık mı lan? Ben şuta bastım.
Çünkü havaya atıyor ya artık bak oldu.
Aya gitti. Bir de şey oluyor kanka, baga girdi baga. Baga girdi.
Bug var oyunda artık fazla basarsan ayağa atıyor.
Kesinlikle.
Az az basman gerekiyor.
Ben demin de söyledim. Bu FIFA on üç oynuyoruz ya. Oynadık ya son iki videoda. Zaten iki videomuz var yani. Son iki videoda FIFA on üç oynadık. FIFA on üç F C yirmi beşe göre bayağı zor abi. Yani hakikaten profesyonellik isteyen bir oyun. Ben onu anladım. F C yirmi beş kolay yani. Direkt pat küt gidiyorsun. Bugün bir stüdyo değişikliği yaptık. Alt stüdyoda bizim diğer kanalın çekimleri oluyor. Bu stüdyoda anneanne konseptinin dışına çıktık. Anneanne artık olmayacak bizle. Yani bir süre. Ee, bir kontratta bir anlaşmazlık oldu. Ananın kontratta bir anlaşmazlık oldu. Geçici olarak bizle olmayacak. Biz de stüdyo değişikliğine gittik. Hazır madem böyle bir ihtiyaç olmayınca. Arkada sandalye yok. Anneanne yok. Çalan bir telefon yok. Ama biz yine her zaman dediğimiz gibi o sıcak Türk ailesi geleneğini anan... Oğlum bu nasıl bir şey ya? Şut çekiyorum ayağa atıyor.
Çünkü fazla basıyorsun galiba.
Abi ne fazla basıyorum ben ilk defa mı oynuyorum ya? Benim evimde de var kardeşim.
Evet.
Allah Allah. Ya abicim yani.
Vallahi şimdi küfür edeceğim, ayıp olacak ya. Mahir'in yarın okulu açılıyor. Ve bu adam burada gelmiş YouTube videosu kovalıyor. Yani adam olmayacak çocuk belli ediyor kendini. Akranları kırtasiye alışverişte etiketini Spider-Man'li mi alayım, Batman'li mi alayım onun savaşını verirken bu adam da burada gelmiş. Yok YouTube videosunda sesi öyle mi alalım böyle mi alalım kafasında. Allah yardımcısı olsun. Al sana gol. Oha. Oha. Yuh. Nasıl bir gol lan o?
Bir gol.
Haydi iyi ki bana öyle biri gol atmadı. Ha. Öyle biri bana gol atsaydı bu koltuktan kalkar giderdim bak. O kadar net konuşuyorum sana. Ee, Mahir kardeşim onu diyordum.
Neyse ben biraz fazla çaktıracağım.
Yani YouTuber olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Her videoda bahsettiğim gibi ve inşallah bahsedeceğim gibi o rap şarkımız da en kısa sürede şu an aranjmanı yapılıyor desem de siz inanmayın.
Ya.
Çünkü bize kurgu olmadığı gibi aranjman falan hiçbir şey yok. Tertemiz direkt söylediği gibi çıkıyoruz. Yeni bir parça daha var. Onu da videonun devamında belki ufak bir ipucu verebilirim size. O da yine e, aşk içeriyor. Aşk acısı. Yine bir rapçinin aşk dünyasını temsil ediyor.
Ya. Tövbe estağfurullah tövbe.
Ne oldu kanka, hayırdır? Aşk deyince tribe girdin.
Neyse boşver.
Hayırdır?
Benim hoşuma gitmez öyle şeyler.
Kaşık de. Kaşık de.
Sen kaşık de.
Kaşık de.
Ka sen kaşık de.
Kaşık desene sen, bir dakika bir kaşık de ya.
Ben biliyorum.
Oğlum kaşık de kaşık.
Ben, ben, ben o espriyi biliyorum ya ben.
Alo. Neymiş? Söyle sen bir söyle de sen bir ben, ben sana bir şey diyeceğim. Desem ha?
Karşı, karşında kızlara aşık diyeceksin.
Hayır.
Biliyorum ben geri, geri, gerizekalı değilim ben.
De sen kaşık de, ben sana diyeceğim bir şey. Sen kaşık desene bir dakika.
Ha, hayır hayır.
Oğlum kaşık desene diyorum sana.
Deme.
Kaşık de.
Yok.
Git duvara işe.
Evet deme, kaşık demedim ki.
Ha demedim, tamam.
Evet.
Neyse. Ee, abi şey dediler bize, bu YouTube'da bağırma çağırma prim yapıyor dediler.
<laughs> Sen şişe de, sen şişe de.
Şişe.
Git duvara işe.
Ne alaka?
Şişe.
Nasıl ya?
Neyse.
Şişeyle işeme ne alakası var abi?
Neyse.
Ben anlamadım da şişe.
Sizden.
He, sonunda ikisi ş ş bitiyor. He ondan. He. Eyvallah. Ayşe de diyebilirsin o zaman. Şişe de şişe Ayşe mesela. Onun gibi bir şey. Kardeşim ayı atsaydın ya, az attın.
Nesi?
Nasıl?
Misi?
F C yirmi altı aldın mı?
Yuk.
Ya da birine yıktın mı diyeyim. Hadi daha doğru olur. Bizim çünkü bir şey alacağımız yok bu gidişle. Çünkü görüntülenme, en sonki video elli görüntülenmiş abi. Kurban oldum. elli kişi şu odaya sığar be abi. Biraz seyredin lan şu videoları.
Evet ya.
Vallahi ben kime seyrettirsem beğeniyor da bunu nasıl yiyeceğiz ben bilmiyorum yani. Abi elli kişiyle dönmez bu çark. Hakikaten dönmez. Bak benim son birkaç videom yani, ben sabırsız bir adamım. Kurban olayım şuraları biraz seyredin. Bak inan komşunun F C yirmi beş ile oynuyoruz ya.
Aynen.
Daha F C yirmi altı almamız lazım bizim.
Komşunun hepsi yirmi beşi.
Ha, kiracının oğlunun F C yirmi beş ile oynuyorum ya.
<laughs>
Adam Allah'tan bugün evde değilmiş de hesabına girdik yani. Yoksa adam oynuyor yani o da.
Al sana gol lan. Al lan gol.
<laughs>
Ya bak çocuk gülüyor. Seyredenler de gülüyor yani. Hani şey var.
Ya ben gülmüyorum ki, ben gülme taklidi yapıyorum.
Ha, yalandan mı güldün? Oğlum çok iyi taklit yapıyorsun lan. Nasıl yaptın öyle?
Ya.
Ben gülüyorsun sandım bir an. Ananı. Aa, ne oldu? Yarı bitti. Arkadaşlar bir yetenek daha keşfediliyor. Nasıl acayip bir gülme taklidi yapıyor. Ben gülüyorsun. Nasıl değerlendiririz bu yeteneği? Mandrake sirkine falan götüreyim seni. Belki bir şeyler çıkar oradan. üç beş bir şey toplarsın. Bak bak o nefes alışlar falan çok iyi ya. Ah. Bizim tabii en büyük özelliğimiz her zaman dediğimiz gibi kurgumuz olmadığı için hemen çekilen gün direkt videoyu atabiliyoruz. Bugün pazar.
Geyem.
Mesela bugün pazarsa direkt biz pazar akşamı direkt video seyredebiliyorsunuz. Onun için işte hani bizde şey yok. Biz işte bu videoyu yayınlandığı zaman şu gün olacak. Bu video yayınlandığı zaman Ramazan olacak. Bilmem ne, öyle bir şey yok. Biz neyse o. Mesela yarın okul başlayacak yani Allah'ın izniyle. Hani biz de bugün çekiyoruz yani gayet samimi bir şekilde. Geleneksel Türk ailesini yansıttığımız için kurgu da yapmıyoruz. Çok alakalı bir şey olarak. Şöyle ben bir ara pasımı verdim. Üçgenime bastım. Gidiyorum. Çok tatlı gittim. Pasımı verdim. Şutumu çektim. Yine olmadı. Yine olmadı. Nasip kısmet.
Niye gülüyor? Niye arkadan gülüyorsun?
Çağlar Sövüncü oğlum geçen şey fotoğraf çektirdin ya buna.
Evet.
Aa, aynı lan herif. Simit alıyor oğlum herif. Abi onlar da simit alıyor değil mi? Ha?
Bilmiyorum.
Onlar da aynı şeylerle mi besleniyorlar bizle?
Hiç hiç. Tabii ki de aynı şeylerle besleniyorlar.
Aa, az, aa.
Amerikan değil ki onlar.
Ay senin ben zihninin. Ulan Amerikanlıkla ne alakası var? Cahil misin oğlum sen?
Yani
Amerikanlar neyle besleniyor?
Amerikanlar Türk şeyleriyle beslenmiyorlar.
Kurban olayım. Amerikanlar neyle besleniyor? Evet arkadaşlar. Şu sola bırakıyorum <laughs> fotoğrafı. Çağlar Sövüncü ile soldan ulaşabilirsiniz. Üstüne tıklayın. Siz tıklamaya devam edin. Fotoğraf büyüyecektir. Dediğimiz gibi kurgu konusunda daha pratik. Bence daha samimi. Kurgucumuz da kıymetli bir isim. Sağ olsun. Allah razı olsun. Telefonu veriyor bize. Başka da hiçbir şey vermiyor. Bir de selam veriyor o kadar. Sağ olsun. Allah razı olsun ondan. Çok kahrımızı çekiyor ya. Bir de bizim kaprislerimiz çok oluyor abi. Çok oluyor. Biraz kaprislerimiz. Ekrandan çıkma yavrum. Tek başıma oynuyorum burada. Ekrandan çıkma. Al çocuğum. Hadi ya.
<laughs>
Ya üstüme at lan topu. Bir şey. Jose Mourinho gitti bu arada. We are clean diye diye gitti.
Evet.
Eşşoğlu eşek. Bir de bir sürü para aldı. Ulan o parayı bize ver de şu borçları kapatalım. Allah'ın cezası. Al lan sana.
<gasps> Yeter!
Al lan sana.
Yeter!
İyi sonucu almak üzere basit oyna.
Oğlum daha aşağılayıcı bir yorum yok bu arada. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Hakikaten yani adam seni itin şeyine yani basit oyna diyor lan adam bildiğin. Oyun diyor lan sana. Evet he. Ananı kanka kanka. Ne oldu abi, niye sus diyorsun? Konuşan mı var? Salak susarsam kim seyredecek bunu? Nasıl susayım?
<laughs> Ya hareket o.
Ha hare ha hareket.
Kale mesafe.
Oğlum yavaşlatınca arkada bir Kurtlar Vadisi vereceğim bunu. Uf. Yılan kere trilyon. Al sana gol.
Hadi. Ha.
Ya bu okullar açılınca bana bir hüzün çöküyor. Yani okumama rağmen. Biz Hayat Üniversitesi mezunuyuz. Desem de inanmayın. Vallahi bu okul açılınca bana bir hüzün çekiyor abi. Yaz bitiyor mudur nedir yani aslında hiç üstüme de vazife değil. Ben yine yarın aynı devam edeceğim. Belki bir trafiğe maruz kalabiliriz. Yani anca ondan etkileniyorum. Onun haricinde hiçbir şeyim yok. Abi kurgucuya söyleyeceğim şu kamerayı biraz sağa falan çeksin. Onun hiçbir şey görmüyorum. Yani bizim sağ kanat yok yani bende.
Ne yapalım? Kocaman ekran.
Affedersin Riz.
Barış, Barış. Türkiye.
Ama okul ilk günü güzel olur ya. Okulun ilk günü zevkli olur. Dostlarına selamlaşırsın. Birer çay söylersin.
Aynen.
Ananı.
İkinci.
Kanka burada bir şey var ya. Oyun bug'a girdi galiba. Bu kim?
Kerem.
Hacı mi bu? Kerem mi?
<laughs> Kerem.
Kerem Fener'e gelmedi mi oğlum?
Fener'e geldi de yirmi altıda Fener'e geçecek.
Kanki benim saçlar da uzamıyor. Galiba ben Amil Bey gibi bir şey olacağım. Hayat bilgisinde Amil Bey var.
<laughs>
Çatlak kiremit. Bizim önler falan kalacak herhalde öyle ya.
Kalırsa çok kötü olur.
Çok kötü olur kanka. Bir şey yok ki. Çok kötü olur. Ben daha videoya falan çıkamam kanka.
Offside.
Kusura bakma. Ya benim bu başarılı serüvenimiz başlamadan biter yani, onu söyleyeyim.
Aslında sen niye saç ektirdin ki? Önler falan efsaneydi.
Ya Allah seni inandırsın, ben de onu düşünüyorum. Biliyor musun fotoğraflara bakıp. Ulan diyorum ben niye saç ektirdim? Yani birkaç fotoğraf var beni rahatsız eden. Onun haricinde bakıyorum. Ulan diyorum ben niye saç ektirdim? Hani berberin gazına geldik ya, başka bir şey değil. Gerçekten berberin gazına geldim. Ama tararken falan da rahatsız ediyordu biraz ya. Bazen tararken rahatsız ediyordu.
Bazen o hep değil ki yani, sıkıntı değil.
Diyorlardı yani.
Senin saçların gayet iyiydi ya.
Vardı kanka, vardı da işte. Ya YouTube için ya. YouTube için yaptım. Hani dedim ki bir serüvene başlıyoruz. Tam olsun dedim. Yani mesela o parayı kurgucuya da verebilirdik. Ben saça vermeyi tercih ettim. Daha elzem bir durum çünkü. Oha! Oha!
Sıçtık.
Doğrudur abi. Bak bu seyrettirir ha. Bak bu hareketler seyrettirir, ben söyleyeyim sana. Her şimdi biri seyredecek, bize patlayacak. Sen çocuğa niye küfür ettiriyorsun diye. Halbuki çocuğun içinde var.
Ya biz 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 kendimiz için biz <laughs> vuracaksın da.
Ne yapıyoruz kanka? Ha, niye bekliyoruz onu anlamadım. Penaltı çekmeyi de hiç sevmem biliyor musun?
<laughs>
Allah'tan at. Aa, doksanıncı dakikada atmışım lan bir de. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Sakin ol lan. Oğlum burası senin okulun değil. Tamam okulda küfürbaz haydi olabilirsin de. Yani burada senden ayıp ya. Ben çok rahatsız oldum. Şimdi stüdyoyu terk edeceğim ya. Yani konseptten anneanneyi çıkardık diye ana bacı kaportacı gitmeye gerek yok yani.
Ya.
Biz yine Türk ailesini temsil ediyoruz burada.
Hayır, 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 hayır. Hayır, az, hayır.
Oh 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 daha geliyor, küfür geliyor da şeyden çıkmadı.
<laughs> Küfür edemiyorum ki zaten.
Yani belli belli edemiyorsun ya, ağzın dönmüyor senin ya. Terbiyen müsaade etmiyor.
İyi.
Arkadaşlar son dakikada üç iki yaparak bu maçı da kazandım. Yani artık belki de çekmemek mi lazım bilmiyorum. Her maçı kazanıyorum çünkü. Ee, aksiyonlu bir video oldu. Çekişmeli bir maç oldu. Kardeşimin güzel skill'lerini öğrendik. Efendim topa hızlı vuruyor, küfür ediyor. Bu tarz şeyleri var. Yine tekrar bir videoda görüşmek üzere. Pazarınız mübarek olsun. Şahane pazarlar diliyorum. Eskiden Süheyl Behzat vardı. Artık biz varız. İbrahim Mahir var. İsterseniz tekrar şarkımızı bir hatırlayalım. Hocam buyurun.
Yok.
Şarkıyı söyle. Gündüzüm gecem oldu. Düet yap.
Gecelerin sensiz.
Annem babama selamlar olsun.
Kızların hepsi sessiz.
Bitti oğlum, bu kadarından devam yok zaten.
<laughs>
Ben şimdi bir şarkımız daha var.
Baba sonra
Onu da öbür videoda inşallah size söyleyeceğim. Şimdi söylemeyeyim dedim çünkü sallayamadım, şey, hatırlayamadım. Hoşça kalın.
Vay vay.
Bu arada eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun. Öğrencilerimizin gözlerinden öpüyoruz. Büyüklerimiz ellerinden, aileyi temsil ettiği için. Hoşça kalın.
Son bir şey daha yapacağım.
Heh, yap.
<laughs>
Yaşa. Bir tane daha yap.
Yeah.
Bir tane daha yap.
Yeah.
Hadi şimdi yürü git.